Kemeraltı, yalnızca İzmir'in değil, Anadolu'nun da en eski çarşılarından biri. on yedinci yüzyılda kurulan bu büyük ticaret merkezi, yüzyıllar boyunca kervanların, tüccarların, ustaların, çırağın ve müşterilerin uğrak yeriydi. Osmanlı'dan Cumhuriyet'e uzanan bu taş sokaklarda kalaycılar, fırçacılar, bakırcılar, terziler, nalbantlar her biri kendi zanaatını hem geçim hem gelenek için sürdürdü. Kemeraltı sadece bir alışveriş noktası değildi. Aynı zamanda bir öğrenme ve ustalaşma mekanıydı. Her dükkan bir atölye, her iş yeri bir okul gibiydi. Bugün o tarihsel dokunun içinde yürürken geçmişin izleri hala gözümüzün önünde. Ama dikkatli bakmazsak yok olmaya çok yakınlar. Zaman değişiyor. Alışveriş merkezleri, dijital pazarlar, modern iş kolları ve bu değişimin gölgesinde o eski zanaatlar sessizce kayboluyor. Ama bazıları hala direniyor. Ben de bu projede Kemeraltı'nın dar sokaklarında kalan o son zanaatkarları bulmak, onların hikayelerini dinlemek, neden hala bu işin başında olduklarını anlamak istedim. Bu sesler kaybolmadan önce bir kez daha duyulsun diye.
Ee, baba mesleği. Baba mesleğini devam ettiriyorum şu anda.
Hı hı.
Mesleki açıdan e, aslında bir gün için zor olan değil, genel anlamda asitle ve tozla e, işimizin olması. Bu zamanla bizi tabii ki e, sağlığa zararı var tabii ki. Sağlıksız e, kılıyor. Ömür törpüsü, öyle söyleyebilirim yani.
Yapımhaneniz nerede bu arada?
Yine İzmir'de e, daha çok aslında şu anda bakım tamirat işleriyle uğraşıyoruz.
Hı hı.
Bu bakım tamirat sırasında kullandığımız işte farklı aşındırıcılar ve kimyasallar e, ne kadar da eldiven maske kullanıyor olsak e, bizim sağlığımızı tabii ki etkiliyor.
Hı hı.
Mesleğin geleceği e, zorda. Yani zaten şu an zor durumda, artık gelecek vaat etmiyor. Çünkü bir kazanç vaat etmiyor.
Hı hı.
E, çok aranılan bir meslek olacak ama e, yeterli bilgi beceri olmadığı için artık gelecek, bizden sonra geleceklerde o yüzden e, çok zor da yani bu meslek, öyle söyleyebilirim.
İkinci durağım bir derici oldu. Küçük atölyeye adım attığımda deri kokusu ve yıllanmış aletler karşıladı beni. Tezgahta makaslar, kalıplar, zımba makineleri ve elde şekil vermek için kullanılan tokmaklar vardı. Usta bu işe çocukken babasının yanında başladığını söyledi. Elim alıştı bir kere, dedi gülerek. Artık eskisi kadar sipariş gelmese de bırakmayı düşünmediğini anlattı. Bu atölye onun hem geçim kaynağı hem de ömrünü adadığı sessiz bir dünya gibi. Dericinin atölyesinin hemen yanında bir fıçıcı karşıladı beni.
Valla mesleğimiz işte bizim babamızın mesleği.
Hı hı.
İzmir'de yani yapan kalmadı.
Evet.
Yetişen de yok. Bir ben vardım işte, ben de rahatsızlandım.
Kaç senedir yapıyordunuz?
kırk seneden fazla yapıyorum ben. Tek başıma çalıştım.
Hmm.
Eleman yetişmiyor. Gençleri yetiştiremedik.
Evet.
Zor meslekler yani, sabır. Fıçı oluyor. Ege'de işte İzmir'de benden başka yok. Yapan kalmadı. Ben de bıraktım. Bu meslek bitmez de yani yapan yok.
Evet.
Sizi en çok zorlayan şey neydi?
Vallahi işte sanatımız yani. Yorucu yani, yorucu iş.
Evet.
Yorucu için çekiç sallıyorsun, ağaçlarla uğraşıyorsun. Yani buna tek başına tabii artık bünye kaldırmıyor. Yetiş, yardımcı yok yani.
Hı hı. Sıradaki durağım demirci atölyesiydi. Demircilik mesleğinin temel tekniklerini yakından gördüm. Demiri önce kor halindeki ateşte yaklaşık bin iki yüz dereceye kadar ısıtıyorlar. Böylece demirin yapısı yumuşuyor, dövmeye uygun hale geliyor. Usta da örsün üstünde hızlı hızlı çekiciyle vuruyor. Demirin şekli ve sertliği bu şekilde ayarlanıyor. Dövme işlemi hem demirin dayanıklılığını arttırıyor hem de istediği şekli veriyor. Atölyede en çok kullandıkları aletler örs, farklı ağırlıklarda çekiciler, keski, mengene ve üfleç. Üfleç ateşi daha çok oksijenle besleyip demirin hızlıca ısınmasını sağlıyor. Burada kapı menteşesi, tarım aletleri, bıçak gibi şeyler yapıyorlar. Usta ellerinden çıkan her parça hem dayanıklı hem de kullanışlı oluyor. Gerçekten emek ve ustalık isteyen bir iş. Kemeraltı'nda gezdiğim bu zanaatkar atölyeleri bana aslında ne kadar değerli bir mirasın içinde olduğumuzu hatırlattı. Her ustanın ellerinde, her çekiç vuruşunda yılların deneyimi ve emeği var. Bu meslekler yavaş yavaş yok oluyor olabilir ama onların hikayelerini yaşatmak, geleceğe taşımak bizim elimizde. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.